Bugün sizlerle birlikte Kovboy oyununa devam ediyoruz. Şuradan şuraya. Bu Kovboy oyunun ikinci bölümü. Birinci bölümünü izlemediyseniz izleyin. Kurtlar var burada. Sıkıntı olmaz. Kurtlar beni yemiyor. Kurtlar benim arkadaşım. Değil derken arkadaşlar ben bu oyunu araştırdım. Böyle hayvan kürkleri satılıyormuş. Az. Dur. Sakin olacaksınız. Tek tek sıranızı bekleyeceksiniz. Lan ölmediler ya. Bir tane daha kafadan. Tamam, bir tane pompalı ayarlayayım. Geçmiş olsun. Aynen bu şekil kürkleri satılıyormuş. Ben daha yeni öğreniyorum. Tabii. Güzel. Şimdi senin kafaya bir tane indirdim ben. Güzel. Şurada bir şey parıldadı. Ne lan? Bunlar vuruluyormuş. Yo, vurulmuyormuş, böyleymiş. Göz görünler. Güzel. Şimdi inek... Aha, bir tane daha kurt var. Tutsun. Gel bakayım babana. İş. İş. Ah, mermi bitti. Bıçakla da alacağım lan. Oo, bu bıçakla ölmez. Bu bıçakla ölse kafasına kafasına iki mermi atacağız demek. Geçmişiz. Evet. Düldül gel buraya. Düldül'ü eğitemedim ya. Düldül her zaman gerizekalı. Ah hanımefendi ne oldu? Dulu dulu hanımefendi aldım hadi görevini. Ne yapacağım? Ne yapacağım lan? Ben gerize... Ha, buraya gireceğim. Evet, girdikten sonra ne oluyor? Sen de mi geliyorsun? Hayır. Ben arkadaşlar dediğim gibi ben bunu bayağı araştırdığım için bu bölüm çok kötü. Aşağı iniyor. O zaman bekleyin, bir mermilerimi hazırlayayım.
Şöyle 50 yapalım. Şunu biraz arttıralım. Bir pompalı almayı düşünüyordum ya. Pompalı. Pompalı yok mu? Çifteye alırım. En yakın zamanda bir çiftem olacak. Ne olur? Ananın nikah. Ay, aşağı inmedik en azından. Geçmiş olsun dayı. Bu gitti. Bu da gitti. Bunun da kalbine. Bunun tam kafadan bir, kafadan iki, kafadan üç. Güzel para veriyor birazcık. Bu ne ya? İlla bana pompalı aldıracağım yani. Ölümsüzler bunlar. Ananız. Gelin lan. Gelin. Gelin. Ben bir pompalı şovcuyum lan. Geçmiş edeceğim sizi. Aşağıdaki çok kötü ya. Bir tane daha. Tamam. Şu geri zekalı zaten kendi kendine kafasına bir tane daha vurdum mu? Ne? Allah yaratmış. Şu üçünü nasıl öldüreceğim ben ya? Gel lan buraya. Gelin kafanıza kafanıza biraz. Biraz zevkli, biraz korkunç. Odakla odakla odakla, anasını sattım, odakla. Gebereceğiz, gebereceğiz. Geber. Ananı ağlatırım. Ananı ağlatırım. Çok güzelmiş göreviniz. Bravo size. Şurada muhterem var, muhterem. Muhterem ne oldu muhterem? Yok, almayayım ben. Muhterem Bey. 13 canım lan. Aa, orada bir şey var. Güzel. Ama hala bu parçaların ne yapıldığını bilmiyorum. O kadar bakamadık. Parçaların ne yapıldığını biliyorsanız yorumlara yazın. Ay şöyle sırtıma yaslayayım da yoruldum ya. Düldül. Hadi oğlum. Biz bu vahşi batının çılgın deli suçlularıyız. Mesela benim şöyle bir yetkim var. Gelip kadının, tam kadının kafaya bir tane atabiliyorum. Ona kaçabiliyorum ben. Yani benim öyle yetkilerim çoktur yani. Düldül. Oğlum bak ne var lan? Ah ne oluyor lan?
Düldül. Hadi oğlum. Adam olun lan. Bak. Benim soyadım ölüm, adım ölüm, soyadım bomba lan. Kadının kafaya kafaya sıktım. Öleceğim. Öldü. Vay, bana silah çekti. Yürek yemiş sanırım. Yüreğini patlatırım. Şurada yine bir şey var da. Güzel. Hadi gidelim. Hadi oğlum Düldül. Senin adını niye Düldül koyduğumu ben de bilmiyorum ama çok yani böyle çok hızlı söylenen bir isim. Böyle Düldül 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 Düldül. Mantıklı bence. Anasının nikahı dön. Dön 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 dön. Geri zekalı dön biraz. Sakin ol. Sakin ol büyük dostum benim. La ben bu adamı hiç sevmiyorum ya. Dur mermi alayım.
Hey!
Çanta. Güzel bir reklam. Bunlar satılıyormuş. Satılıyor mu? Ne olduğunu ben de anlamadım. Ne oldu? Ben satacağım. Maşallah 16 tane hemen sat. Bize para lazım oğlum. Kürk. Arkadaşlar biraz kürk toplayayım. Bunlar ne kadarmış? 500 lira. Ana. Silahlardan hepsini alırım ben. Nereye? Buraya da. Acaba ne öldüreceğim şimdi? Ne öldürüyormuşum? Bir tane ayı mı? Boz ayı mı? Ne? Ne lan? Geyik mi? Dur. Sakin olun. Canınız acımayacak. Tam kafadan vuracağım zaten size. Ne kaçıyorum lan? Tutudan hop. Bu da gidecek. Gitti. Kürkleri var bunun. Gökten vurdum iki tane. Bitti mi? Bitti. Oley. Ya bitmemiş.
Hadi ya. Vahşi Batı'nın en azılı suçlusu iş yapmaktan bıktı. Teşekkürler. Yine muhteşem bir reklam. Ne saçma bir reklam veriyorsunuz ya. Teşekkürler. Şükran. Hadi bakayım. Ne oldu? Dur. Sen benim uyuzuma gittin bak şimdi. Dur geyik öldüreyim de para kazanırız. Lan şarjım bitiyor. Düldül. Maşallah Düldül'e. Düldül iyi kürk veriyor. Düldül'ün kürkleri çok iyi ya. Aşağı atlamak istiyorum. Ana burada da aşağıdan var. Tamam güzel. Hey ne oldu dostum? Olur. Elmas verirsen her şeyi yaparım ben. Elmasa şu tabancayı alacağım. Güzel bir reklam daha derken atarım onu. Şu tabancayı alacağım. Şu. Bu. Bu muhteşem. Bu ne ya? Ha, pompalı varmış. Ama kesinlikle şunu alacağım. Sonra da çifteli. Düldül'ü çağırayım da gelsin geçsek. Oğlum. Düldülüm benim. Benim tontiş hayvanım. Hadi bakayım oğlum. Sakin ol. Sen Düldül kralsın. Düldül kral. Mantıklı. Sakin, sakin. Piş. Buradan da işte 3 tane zombi mi öldüreceğim, ne yapacağım? Os. Suçlu, zamlı. Bütün isimlerini kullandım. Şimdi dostlar. Ben bir kovboyum. Kovboylar ne yapar? Adamların ağzına sıçar derken geçmiş oldu. Video izleyeceğim. Tabi bu sıra durdurayım da bari. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunlar yine bizim ağızlarımıza sıçacak gibi. Bas şunu! Mal mısın? Mal mısın? Lan ver şu 5 tanesini. Bir daha o çizgi kara küfürü izlemem.
Gebertene kadar yanlarındayım. Sen de gittin. Bitti mi?